Ben yine
Ay salak.
bir heyecan yaptım.
Salak. Ses attın mal.
Ne?
Takımda insan <laughs> var ya.
Bir dakika.
<laughs> Mal.
Kime diyorsun sen?
Sana demiyorum.
Ha.
Bana diyor.
Sana demiyorum.
Ha tamam. A- anladım anladım tamam. Ama yakışıyor mu yani bu kelimeler?
Oha bir dakika gerçek mi?
Bir dakika.
Bu kelimeler yakışıyor mu sana peki?
Bir dakika.
Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Gerçek mi?
Evet. Ay dur, dur.
Kim gerçek mi?
<laughs>
Ne oldu ben anlamadım.
Sesi aynı. Ay dur.
Herkes de benim sesimi birine benzetiyor, anlamadım.
Ya.
Gerçek mi? Bir dakika ben anlayamıyorum sesinden.
Evet. Evet, evet.
Sen ciddi misin? Bekle. Bekle.
Evet, benden iyi mi bileceksin?
Ki, kimim ben peki?
Ay dur, şey heyecanlandım.
Demin saydırıyordun ama.
Sana saydırmıyordum ki.
Ne oldu?
Ben kimim anlamadım bu arada.
Ya Ersin, Ersin Yekin işte.
Benim adım Banyekin.
Oha.
Bir maç atabilir miyiz takımlı ölüm?
Abi tavuk atar mısın?
Tavuk. <laughs>
Ya Ceren.
Tabii ki de.
<laughs>
Tavuk at.
Elim titriyor ki.
Ceren dur.
<laughs> Oha.
Tavuk attım. Kızarmış tavuklar attım.
Bana da atar mısın?
Bir
<laughs> Bana
Attım.
şey diyeyim mi?
atar.
İkinize de attım.
Hayalim diye aldı.
Atmışsın görmedi. Teşekkür. Rana'nın hayaliydi şu an.
Dördüncünüz varsa arkadaşınız onu da çağırın isterseniz. Girelim. Ben elimi ısındırayım dedim biraz.
Sude'yi çağırayım mı? Sude tanımıyor ki.
Sude
Dur Beko'yu
Fark etmez, beni,
tanımıyorum, boş ver.
çağırayım.
beni tanıması önemli değil ya. Oyun oynayacağız.
Çağırma ya.
İnanamıyorum şu an. Dur ağlayacağım.
<laughs> Ekibiniz var demek.
Oha.
D N A.
Aa, yeni kurduk da.
Hmm. Çok oynamıyorsunuz herhalde.
Yani oyuna giriyorum ben de.
Tamam. Bir dördüncü bulursanız girebiliriz.
<laughs> Çok heyecan yaptım şu an.
Aa, ben dördüncü çağırayım mı?
Tamam girelim. Çağır.
Bizde kimse yok şu an.
Tamam tamam, ben çağırdım bir tane.
Beko'yu çağırıyorum ama gelmiyor.
<gasps>
Pardon, çok çığlık attığım için ama.
<laughs>
Sen ciddi misin? Bir dakika ya.
<clears throat>
Flexible'ı biliyor musunuz?
Bilmez miyim?
Efendim?
Benim izlemediğim bir video bile yok şu an yani. Bütün videolarını izledim.
Ha. Peki e, Flexible'ın bir tane otuz bin U C'li bir kıyafeti var. Onu biliyor musunuz?
Ha. Hayır. Ben onu takip etmiyorum ki, seni takip ediyorum ben.
Ha. Ha öyle mi? Tamam. Tamam, o zaman oynayalım mı?
<clears throat> Oynuyoruz.
Tamam, başlatalım isterseniz.
Elim titriyor. <clears throat>
Ne açayım?
Ee, bu iyiydi. Bu takımlı ölüm maçı güzel mi?
Takımların maçı.
Tamam.
Benim rankım biraz düşük.
Kanka, kanka.
Sanki.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ee, öyle. E, rastgele bir odaya girdim.
Ambar?
Ambar, el ısındırma.
Team match, let's go.
Ben oyundan senin sesini kapattım da dur bakayım açayım Ersin ya. Discord'u kapattım o zaman.
Abi sesin geliyor şu an.
The blue team has scored for the first time! Reloading! Target down! Cover me!
O adam yok oldu havada.
Havada vurdum.
Killing spree for the blue team!
Bu da beni vuracak.
Ah! Hepsi M yirmi dört aldı. A R çekmiyorlar.
Harbi mi? Ya bende M yirmi dört yok ya.
Aynen.
Nice shot! Reloading!
O bizim base'e doğru ilerliyorlar.
Cover me!
Alıyorum.
Ay.
Target down!
Canım kalmadı. Ah!
Expired!
Dead! Reloading! Killing spree for the blue team!
Havada vurdum var ya.
Oh.
The blue team is in the lead.
Ölmüyor adam.
Kanka adamlar sinirlendi çekti var ya arayı.
Teksinler bizde de var çünkü. <laughs> Ah. Tüh, tam M yirmi dördü alacaktım. Mermim kalmamıştı ya.
<laughs> Evet, çok güzel vurdum.
Lan oğlum ya. Oha sekiz x. Ah.
Kanka sekiz x olmaz burada.
Aynen.
Ay bombayı var ya bizim takım, takım arkadaşımın ağzıma bomba attı.
Expired! No mercy! Cover me!
Hadi be, body attım ona da.
Reloading!
Great! You're about to win!
The blue team is heading to a perfect win! Cover me!
Adamlar sinirlendi valla, çekti M yedi'ni.
M yirmi dörde geçtiler be.
M yediye geçti ya. M yirmi dördü saldılar artık.
Ha.
Target down!
Son iki.
Killing spree for the red team!
on bir.
Blue team victory!
Helal.
Evet tabii.
Abi bizim ekip efsane ya. Arkadaşlar yeni gelenler hoş geldiniz. Ee, biz kaçıyoruz. Kendinize iyi bakın.
Ama bay bay.
Bay bay, görüşürüz.
Görüşürüz. Teşekkür ederim.
Bay bay.
<clears throat>
<laughs> Çok konuşamadılar. <laughs>
Kanka geliyorum ben hemen, bir kapı çalıyor.
Tamam, tamamdır. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Hala bizi takip etmeyen varsa takip etmeyi unutmayalım. Bugün custom yapmayı düşünmüyorum. Hani çok